Birkaç saate kadar dönerim.
İbrahim Ağa burada toplanalım demiş.
Onlar gelinceye kadar yetişirim.
Oldu.
Babam çıktı mı?
Biraz evvel çıktı. Abla, dün akşam babamla konuştuklarınızı duydum.
Herkes nefret ediyor ondan.
Söylemiştim sana, kaç git. Abim kendini kurtardı. Sen de kurtar demiştim. Annemin mezarını bile göstermedin bize dedin.
Seni doğururken ölmüş.
Hayır. Annem yaşıyor.
Olamaz. Olamaz.
Bir gece Bekir Ağa ile konuşurlarken işittim. İkisi de içkiliydi. Bekir Ağa babamı tehdit ediyordu. Annemle tehdit ediyordu babamı.
Niçin annemle tehdit etsin?
Annemiz kötü kadın olmuş.
Allah. Nerede şimdi?
İstanbul'daymış. Çok zenginmiş. Çok güçlüymüş. Büyük bir randevu evi işletiyormuş anamız.
Hı?